Anıl Sözen. Doğru değil mi?
Doğru.
Güzel. Şimdi bir, herhalde bir yirmi otuz kez başvurmuşsun.
yirmi yedi. Tam olarak yirmi yedi kere başvurdum.
Ve tam olarak yirmi yedi kere reddedilmişsin.
Yani?
Yetenekler, yakın dövüş, ateşli silahlar. Aslında fena sayılmaz. Neden almadık ki biz seni acaba?
Bilmem.
Aslında bunlar beni ilgilendirmiyor. Biliyor musun?
Seni ilgilendiren kısma gelelim o zaman.
Sizi diyecektin.
Tamam. Sizi ilgilendiren kısma gelelim o zaman.
Geçeceğiz. Oh. Daha önce hiç sorgulandın mı Anıl?
Hayır.
Benim burada onuncu yılım. Şimdiye kadar katil, terörist, hırsız, iş adamı, ne bileyim mafya, bir sürü insan sorguladım. Tam da şu anki gibi. Ne bir eksik ne bir fazla. Genelde <clears throat> ne olur anlatayım sana. Şimdi senin yerinde oturan insanlar, yani suçsuz olsalar bile öyle bir gerilirler ki, öyle bir gerilirler ki. Ya korkudan keke, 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 kekelemeye başlarlar. Ya da konuşurlarken acaba söyledikleri bir söz başlarını bir belaya sokar mı diye ilk anda cevap vermezler. Ben aslında şunu çok merak ediyorum. <clears throat> Senin bu özgüveninin kaynağı ne?
Aslında bu odaya girene kadar Ulaş'ın kendini kaçırmak için rastgele seçim yaptığı biri olduğunu düşünmüştüm. Dosyandakiler doğruysa, ki doğrudur, biz hata yapmayız. Peki biz senin gibi otuz defa baş, pardon, yirmi yedi defa başvurmuş bir adamı niye reddedelim ki? Kimin için çalışıyorsun Anıl? Peki. <clears throat> O zaman sana şöyle anlatayım. Bak, bu şirkette veri tabanına engellenmeden girecek iki kişi var. Ve ben bu iki kişiden biriyim. Ve eğer ben bu veri tabanından herhangi bir bilgiye ulaşmak istediğimde girişim onaylanmıyorsa bunun bir tek nedeni vardır. Bir tek neden. Sana son bir kez soruyorum. Anıl Sözen. Kimin için çalışıyorsun?
Hiç kimse.
O zaman seninle bir anlaşma yapacağız.
Madem gemileri yaktık.
Ama yani...
Hedefe kalan mesafe üç yüz metre. Buluşmayı onayla.
Vay arkadaş.
Binmeyecek misin?
Ha.
Buluşmayı onayla.
Evet. Tamam, bağla. İyi akşamlar efendim.
Bu silinen kayıtlar ne?
Ne kaydı anlamadım. İstediğiniz gibi kargo paketlendi ve teslim edildi, sorun yok.
Ben bir şey istemedim.
Efendim, yaptığınız görevlendirmeler doğrultusunda kargo teslim edildi.
Ne anlatıyorsun Timur sen bana hala? Ben kimseyi görevlendirmedim. Ulaş'a söyle, bu geceki bütün kayıtları incelesin çabuk.
Efendim Ulaş yok.
Arayın gelsin o zaman.
Ömer Bey, gelen görevle birlikte Ulaş alıcılara teslim edildi.
Kime teslim edildi? Konumları ne? Ben gelene kadar tüm kayıtları hazır istiyorum. Çabuk.
Emredersiniz.
Konum geldi.
Uzak mı?
Yani uzak değil de. Ama uygulamadan gelmesi gerekmiyor muydu?
Sen yenisin değil mi?
Çok mu belli oluyor?
Torpidoyu aç.
Bu ne?
Al işte senin o. Şşt, İndir şunu, ne yapıyorsun?
Efendim, bu geceki raporların dökümü.
Bunların gerisi nerede?
Hepsi bu. Yani bu geceki görevlendirmelerin tamamı. Yalnız sizin kayıtlarınız yok. İstiyorsanız ben size diğer bilgileri aktarayım. Efendim, Ulaş'ı alan ekibin güvenlik kamerası görüntüleri. Bu geceki operasyonda koordinatör olarak görevli Ulaş Bulgun'un, yani bu operasyon sırasındaki itaatsiz tutumu size teslim edilmek üzere önceden hazırlandı. Önünüzdeki raporda mevcut. Ve Ulaş'ın bu rapordaki tutumu göz önünde bulundurulduğunda müdahalenin içeriden yapıldığı tezimizi doğruluyor. Büyük ihtimalle Ulaş bu müdahalenin başındaki isim. Operasyonel elemanlarımızın durumu hakkındaysa kesin bir bilgi yok. Yani konumlarına neredeyse ulaşmak üzereyiz. Eğer Ulaş hala ellerindeyse çok kısa bir süre içinde onları yakalamış olacağız.
Gün ağarana kadar sizin, benim, bu şirketin, hatta ülkenin güvenliği için o piçi de yanındakileri de hemen burada istiyorum.
Efendim, iki kişilik bir saha ekibi ve bir koordinatör bu iş için çağrıldı. Yani başlamak için emirlerinizi bekliyorlar.
Hala emir mi bekliyorsun?
Ee? Paket arkada. Konum da geldi. Teslim etmeyecek miyiz?
Hayır.
Neden?
Paketi getirin dendi. Konum geldi. Başka bir şey dendi mi?
Yani mesaj on gün sonra gelse on gün bekleyecek miyiz burada?
Başka bir işin mi var?
Ha, yo.
Ne yapıyorsun lan sen?
Görmüyor musun adam bir şey anlatmaya çalışıyor.
Senin görevin onu dinlemek değil.
Sessiz, yavaş. Geldik mi? Geldik. Güzel, daha sabah olmamış. Etrafta pek kimseler yoktur ama siz yine de dikkatli olun. Bu mahallenin meraklı komşuları çoktur. Çaktırmadan ellerimi çözün. Sonra arabaya geçin. Ben bagajdan geçerim arka koltuğa. Yo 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 çözün beni, çözün. Konumdan sonra görev aldınız mı? Çünkü görevlendirme buraya kadardı. Ben baygınken de görev gelmedi. Ne? Geldi mi?
Efendim Ömer Bey.
Eğer bir oyun oynuyorsan.
Oyun yok, oynamıyorum.
O zaman anlat lan neler dönüyor.
Görev bitmiştir beyler.
Taşak mı geçiyorsun lan sen benimle?
Sakin ol. Sakin. Şirket yeni bir güvenlik operasyonuyla alakalı tatbikat yapılması için beni görevlendirdi. Bana gelen görev tatbikat. Size gelen görev adamı içeriden çıkarmaktı, anladın? Operasyonun işleyip işlemediğini test etmek için de görevlendirme gizli yürütüldü. Tatbikat bilgisi kimseye verilmedi. Bu kadar basit. İyi işte. Raporumda sizin için iyi yorumlar yazarım, merak etmeyin. Görev bitmiştir beyler. İyi geceler.
Piş, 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 piş. Görev bitişini onaylamadın. Salak mı sandın sen beni?
Bak gizli bir tatbikat son.
Siktirtme lan tatbikatını. Hepimiz biliyoruz şirketin nasıl işlediğini. Tatbikatsa da gizliyse de onayla görev bitişini. Biz de onaylayalım, siktir olup gidelim. Onayla.
Eve çıkalım, anlatacağım her şeyi.
Onayla dedim.
Bak vakit yok. Ya eve çıkalım her şeyi orada anlatayım ya da beni bırakın gidin. Görev bitmiştir.
Onayla.
Bas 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 bas.
Bora Ulutaş, Anıl Sözen. Operasyonu tamamlamak üzere Ulaş Bulgu'yu teslim almaya geldik.
Siz kimsiniz? Adamı getir. Getir adamı.
Siz de operasyonla ilgili bilginize başvurulmak amacıyla merkeze geliyorsunuz bizimle.
Tamam yeter. Hadi gidiyoruz. Yenisin sanıyordum.
Çok mu belli oluyor?
Yo iyisin.
Sen de hiç fena sayılmazsın. Harbiden teslim edecek miydin adamı?
Edecektim.
E bunlar görev onay boku mudur nedir onu göndermediler.
Vallahi ben de anlamadım. Bu gece bir atlar döndü ama biz bu işin neresindeyiz bilmiyorum. Atla.
Şşş. Daha fazla oyun oynamadan anlat neler döndüğünü.
Sizi ben görevlendirdim.
Onu biliyoruz. Niye?
Çünkü oradan çıkmam gerekiyordu.
Sen ne boklar karıştırdın da kapıdan çıkamayıp bize kaçırttın kendini ha?
Ben bir şey yapmadım. Soruları bir keserseniz anlatacağım her şeyi.
Bizi sen görevlendirdiysen almaya gelenler kimlerdi? Sen kesin bir suç işledin. Şirket de bizi seçti seni alalım diye. Şimdi korktun tabii. Oradan anlatıyorsun bize.
Şşş. Alo. Şşş, bana bak lan, ne yapıyorsun oğlum laptopta?
İşim var.
Sene lan hadi.
Bana biraz müsaade edin.
Acele etsene. Bana bak. Beni ikna etmek için bir dakikan var. Kimsin? Ne işler çeviriyorsun? Kısa ve net. Anlat.
Öğlen on ikiye kadar onları burada istiyorum, anladın mı?
Ömer Bey, biz tekrardan bir konum tespiti yapıyoruz.
Benim sabrımı taşırmayın. Size sunduğum bu kadar imkan içerisinde ben kendi adamlarımı nasıl bulamıyorum? Ha? Öğlen on ikide burada olacaklar. Çık dışarı şimdi.
Bir dakika, bir dakika. Yani birbirimizi öldürmemiz gereken mesajı sen attın öyle mi?
Evet.
E bu kadar yüksek güvenlikli bir sistem varsa sen nasıl istediğin gibi girip çıkabiliyorsun?
Çünkü şirketin kullandığı sistemi, görevlendirmelerin dağıtıldığı uygulamayı yazanlardan biri benim.
Koca sistemi yazdın. Ama sisteme senin kimliğin üzerinden girilmesini engelleyecek bir çözüm bulamadın öyle mi?
Yazanlardan biri dedim. Bütün sistemi tek bir kişiye emanet etmezler. Sen bir bölümünü yazarsın, başkası başka bir kısmını yazar.
Yani birine bir şey olursa sistem aksamadan devam etsin diye herhalde.
Aynen. Asıl olan her şartta kesintiye uğramadan devam edecek bir işleyiş. Siz de ben de bunun bir parçasıyız ama hepimizin bir yedeği var mutlaka. Aslında Ulusal Güvenlik Ajansı çok iyi niyetli başlayan bir proje.
Proje mi?
Evet, proje. Ya da deney gibi bir şey. Önceleri şirket falan yoktu ortada. Projeyi devlet sahiplenmeye başladıktan sonra aşama aşama Ulusal Güvenlik Ajansı'na dönüştü iş. Her şey çok karışık ve iç içe geçmiş durumda. Bu panoda da bulduğumuz cevaplar ve hala çözmeye çalıştığımız sorular var.
Panoda niye benim fotoğrafım yok? Ya da başka bir ajanın?
Her piyonun fotoğrafını koymaya kalksak panoya sığmazdı.
Neden biz?
Ne?
Bizi neye göre seçtin?
Ben seçmedim. Kuzenim seçti. Ama neye göre seçti bilmiyorum. O sırada onu düşünecek kadar rahat değildim.
Peki aileden kaç kişi var şirkette çalışan?
Yalnızca ikimiz. Kuzen olduğumuzu şirkette kimse bilmez. Şirket kendi sistemini işler tutacaksa sen de kendi sistemini işletmek zorundasın. Güvenebileceğin biri mutlaka olmalı. Çünkü şirket inandığımız değerlere yani kuruluş ilkelerine göre çalışmıyor artık. U G A kurallarında şimdiye kadar öldürmek yoktu. Ama şimdi
Şirket bu kadar kötüyse sen ne kadar masumsun lan?
hepimiz bize verilen görevleri yerine getirdik. İyi bir şeyler yaptığımıza inandık. Ya da inandırıldık. Sıkıntı yok.
Kuzenimdir.